Gazetede bir ilan. Dalyan'da işte sezonluk piyanist şantör aranıyor diye. Bir gittim, aynı filmlerdeki gibi böyle beyaz takım elbiseli bir organizatör. Dedi seni Dalyan'da nefis bir tesise yolluyorum dedi. İsmi dedi o zaman Beyaz Ev Restoran dedi. Duruyorlarsa buradan selam olsun. Hikayeyi yanlış anlamasınlar. Benim kendi trajedim o. <laughs> Abi taksiye bindik gidiyoruz. Böyle git git bitmiyor. Üçüncü saati falan bana bir dank etti. Kışın ortasındayız, sezonluk Dalyan'da arıyorlar. Neyse Dalyan'a geldik bak. Bir tane köylü bir abi böyle. Dedim ki Beyaz Ev Restoran neresi dedim. Ayşe'nin yerini mi diyorsun dedi. Dedim ki herhalde tanıdığı için diyordur Ayşe'nin yeri falan. Bir gittim pavyon bozması, müzikol gibi bir yer. Neyse abi o gece bitti, beni üst katta bir yere yatırdılar. Allah'ım diyorum beni buradan kurtar ya. Ertesi gün bir jandarma komutanı geldi, hiç unutmuyorum. Bu kim dedi. Ben böyle duruyorum. <laughs> Klavyeyi falan kablolarını sökmüşüm kolumun altına yani bıraksalar gideceğim. Ben dedim işte piyanist şantörüm. Nüfus cüzdanı göster dedi. Gösterdim. 18. 21 yaş altı çalışamaz. Geri gitsin bu dedi. Ben ritim baksa. Aldım ben ekmeği kolumun altına. Hemen minibüsle İzmir'e. <laughs>